Hafta sonu keyfinde bugün tatlı yiyelim tatlı konuşalım dedik. Bal konusunu işlemeye karar verdik ve şu anda tam kırk yedi yıldır arıcılık yapan Kemal Sayal'ın yanına geldik. Burada bize bakın görüyorsunuz, çeşitli ballardan oluşan bir masa hazırladı ve bize bal konusunda bilmemiz gerekenleri anlatacak. Kemal Bey, öncelikle burada birçok çeşit var ama ben e, hemen bildiğimizden başlayalım. Burada karma bir çiçek balı var. E, bu karma çiçek balının gerçek bal olduğunu, içinde şeker veya glikoz şurubu içermediğini nasıl anlarız? Tüketici bunu nasıl anlar?
Bu normal kovandan çıktığı gibi bir bal. Yani e, kovandan bir sağımı yaparız bu şekilde. E, kavanozladığınız zaman bu şekilde gelir. Şimdi tüketicinin bunu anla-, anlaması biraz zor. Balın kristalize olması lazım. İleriki dönemler için de anlaşılır bu.
Yani bal beklediğinde
Beklediğinde, beklediğinde şu, şu hale e, döner bal. Yani bu kristalize olmuş bal diyoruz buna. Her bal mutlaka kristalize olması lazım. Belli bir süre içerisinde kristalize olmuyorsa, mesela bu bir, bir yıl sonrasına doğru falan uzun süreç içerisinde kristalize olmuyorsa onun içerisinde ya glikoz vardır ya aş-, aş-, aşırı, aşırı bir şekilde ısıtılmıştır. Ee, onun için, e, bal üretildiğinden itibaren ya bir hafta içerisinde ya da bir yıl içerisinde çeşitli döne-, döneme, e, içerisinde cinslerine göre kristalize olurlar. Kristalize olmuş ballara hep böyle hileli nazarıyla bakılıyor. İçerisine ne kadar şeker koyuldu, şeker mi var içerisinde falan gibi sorulara maruz kalıyor insanlar. Halbuki e, bu kristalize olmuş bal yüzde yüz saf ve doğaldır. Şimdi, e, balın kristalize olarak ver, yemekte fayda var. Çünkü bal kristalize olduğu zaman kendini korumaya alıyor. Allah'ın buna doğanın ver, vermiş olduğu bir şey, lütuftur bu. Bal kristalize olur. Kristalize olduktan sonra da eğer bu güneş görmezse, hele de bir serin yerde durursa yıllarca, yüz yıllarca, binlerce yıl dahi bu şekilde besin değeri bozulmadan saklanabilir bu. Şimdi bu böyle, bu şekilde kristalizeyi herkes sevme, sevmemekte de haklı, onun da çözümü var. Mesela Avrupa'da herhangi bir markete gittiği zaman şu ballara rastlarsınız, bakın şu şekilde.
nasıl yani? Bu elinizdeki bal mı şu anda?
Evet, baldır bu. Bu bal kristalize olmak üzereyken bunun makinesi var. E, makinesi de gayet basit. Çevir, e, çevir belirli süreç içerisinde böyle döndüre döndüre bu hale getiriyor bunu. Şimdi bu hale gelince bu
Kesinlikle bir e, ekstra madde katılmadan.
kesinlikle hiç, zaten balın içerisinde hiçbir madde karışmaması lazım.